Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost.
Herkese merhabalar, ben Feyza, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü vlog dünyanın en küçük ülkesi Vatikan'dan ve size Vatikan hakkında çok ilginç bilgiler vereceğim gerçekten. Şu anda Vatikan'a doğru yürüyorum, henüz içine girmedim. Bu arada Vatikan nerede diye sorarsanız Vatikan Roma'nın içinde bir ülke. Evet, bir ülke. Şu anda Vatikan sınırları çevresindeyim. Zaten sınır bir duvarla kapatılmış. Hemen size orayı göstereceğim. Sonra içine gireceğim. Ve tabii ki Vatikan Müzesi'ne gideceğiz. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi ülke sınırı tamamen şu duvarlarla örtülü. Şu anda ülke sınırlarında yürüyoruz. Duvarın yanında hemen. İlk önce müzeye gireceğiz. Çünkü müzenin kapanmasına 1-1,5 saat var. Şu an bilet sırasındayız. Bilet aldıktan sonra bileti göstereceğim. Fiyatları hakkında bilgi vereceğim. Sonra direkt müzeye gideceğiz. Müze için biletleri aldık. Kişi başı 8 euro öğrenciyseniz. Şu an içeri doğru gidiyoruz. Aynı şekilde bu şekilde de müzenin içini anlatan bir harita veriyorlar. Onu da aldık ücretsiz bir şekilde. Hadi bakalım. Evet, şu an giriş yaptık ve dolaşacağız. Tabii ilk önce bazı yazıları okuyalım, bilgilenelim. Evet, şu an gireceğimiz kısımda dünyanın her tarafından buraya botlar gelmiş. Hemen girelim. Biz şu an Mısır tarafına geldik müzenin. Burada Mısır döneminden kalma yapıtlar var. 9. 10. yüzyıl. Mesela şu 6. yüzyıldan kalma. Vay be.
Şu görmüş olduğunuz eser de milattan önce 1196 ve 1070 yıllarında. Bu da o dönemden kalma bir tane mezar taşının bir kısmıymış. Milattan önce 1550 ve 1307 diyor. Mısır döneminden kalma. Arkadaşlar mumya var burada. Gerçekten şaka yapmıyorum, mumya var. Hayatımda ilk defa mumya gördüm. Bu arada mumya orijinalmiş arkadaşlar. Ve şurada kapağı da var. Hayatımda ilk defa mumya görüyorum şu anda. Burası da courtyard olarak geçiyor. Şu an Vatikan'ın tam olarak içindeyiz arkadaşlar. Evet, çok şaşalı burası şu anda. Gerçekten bir sürü sanat eseri var. Burada da Arno var, nehir tanrısı. Bu müzenin içinde bir sürü hayvanlar var. Muhteşem ya. Room of the Muses'dayız. Burayı Michelangelo tasarlamış arkadaşlar. O yapmış bizzat. Çok iyi ya. Görmüş olduğunuz bu eser de Michelangelo tarafından tasarlanmış. Arkadaşlar, müze muhteşem. Kesinlikle yani verilen paraya değer. O kadar iyi şeyler var ki içinde. Yani kesinlikle gelin buraya eğer yolunuz düşerse. Uğramadan geçmeyin. Yani bu nasıl bir güzellik ya? Nasıl bir şaşa bu yani? Nasıl bir şey bu, ben anlamadım. Şu an Galleria degli Arazzi'ye geldim. Şu an haritaların olduğu, eski haritaların olduğu bir odaya geldik. Bu ne ya?
Şu çatıya bakın ya. Ağlayacağım, o kadar iyi ki. O kadar iyi arkadaşlar. Şöyle devam ediyor. Burada Sicilya Adası var.
Bak, İtalya'nın alt kısmı. Burası İtalya'nın alt kısmı.
Bu da Sicilya'nın alt kısmıymış.
Hayır hayır, İtalya'nın, Sicilya'nın değil.
Burası da İtalya'nın alt kısmıymış. Buradaki haritaların hepsi İtalyan haritaları arkadaşlar. Şu an Sala di Costantino'ya geldim. Burası da çok iyi ya. Müze o kadar iyi ki arkadaşlar. Yani sanat dediğim budur ya. Roma'ya gelip de buraya gelmezseniz yaptığınız en büyük hatayı yaparsınız. Şu görseller hep savaşı anlatıyorlar. Çok fazla bu tarz görseller var. Salvador Dali'nin bir eseri bu. 1960 yılında çizilmiş The Trinity. Bu da Salvador Dali.
Violet skies and countryside, it all comes
Çekim yapıyorum. The Creation of Adam Michelangelo'nun burada arkadaşlar. Şu an müzenin dışına çıktık. Hemen dışarıdan size etrafı göstereceğim. Biz sanırım şuradan başlı başına her yeri gezdik. İşte o ünlü merdivenler de burası. Müzenin içindeki. Biz şimdi müzeden çıktık. Bu arada biz müzenin içinde 2 saat durduk gerçekten. Ki çok detaylı incelemek istiyorsanız bir gününüzü bile ayırabileceğiniz bir müze, çok büyük. Her neyse, şu an Vatikan içine doğru yürüyoruz. Benim birkaç arkadaşım bizden önce geçmişti oraya. Şimdi kurallardan bir tanesinden bahsedeceğim size ve bir örneği benim arkadaşım hemen çok güzel anlatacağım. Vatikan biliyorsunuz ki tamamen Katolik ve Papa orada yaşıyor. Aynı zamanda Papa Vatikan'ın devlet başkanı. Her neyse, Katolik oldukları için oldukça katı mezhepliler ve Vatikan'a kolsuz tişörtle, şortla giriş yasak diye bir yazı okumuştum. 4 tane kız arkadaşımdan 2 tanesi içeri girebilmiş, 2 tanesi girememiş. Çünkü 2 tanesi şort giydiği için içeri almamışlar gerçekten. Şu anda bizim grup ayrılmak zorunda kalmış.
Gerçekten ilginç bilgilerden bir tanesi de buydu. Şu an yani bahsedeceklerimden ilki bu diyebilirim. Şu anda Vatikan'ın içine doğru yürüyoruz. İçinde yine anlatmaya ve göstermeye devam edeceğim. Buradan girişi sadece çalışanlar içinmiş. Bizi almadılar. Sadece Bazilika'ya ve müzeye gidebilirsiniz dediler. Biz zaten müzeye gittik. Kütüphaneye gitmeye çalışıyorduk. Şu an kapalıymış. Şu anda Bazilika'ya doğru yürüyeceğiz. O sırada etrafı falan göstereceğim. Yani her yeri de her yere de giremiyoruz. Şu anda Vatikan'dan tam olarak içeri doğru gireceğiz. Yani sadece etrafı gösterebileceğim ve Bazilika'ya girebileceğiz. Onun haricinde diğer yerler halka kapalı. Şu an şehrin içindeyken biraz size şehir hakkında bilgiler vereyim. Evet, şehir diyebiliriz çünkü başkent Vatikan olarak yazıyor yani. Zaten 44 kilometre kare hektardan oluşan bir ülke. O yüzden dünyanın en küçük ülkesi olarak geçiyor. Devlet başkanı Papa aynı zamanda. Şu şekilde boşanma yasası yok bu ülkede. Yani Filipinler'den sonra boşanma yasası olmayan ülkelerden birisi burası. Yani evliysen boşanamıyorsun. Zaten nüfusu 1000 kişi ve %95'i erkekten oluşuyor. %5'i kadın sadece. Onun haricinde burayı koruyan görevli askerler İsviçreli askerler. Onlar da sadık olduklarından dolayı, yani ihanet etseler bile Vatikan içinde olan olayları hiçbir şekilde dışarı aktarmadıklarından dolayı İsviçreli askerler burada görev yapıyorlar. Burası çok fazla, yani 1000 kişi yaşasa bile çok fazla turist çeken bir yer. Zaten Katoliklerin de ruhani başkenti olarak geçiyor. O yüzden birçok Katolik buraya geldiğinde kesinlikle uğruyor ki Papa da burada yaşıyor zaten. Buraya giriş için vizeye veya pasaporta gerek yok fakat yani buraya gelmeniz için her türlü İtalya vizesini almanız gerekmekte. Bu şekilde de etrafı göstereyim. Şu gördüğünüz bazilikaya da gireceğiz. Ayrıca şöyle bir bilgi daha vermem gerekirse Vatikan doğumlu hiç kimse yok arkadaşlar. Çünkü burada resmi olarak bir hastane olmadığından dolayı hastaneye diye Roma'ya gidiyorlar. Yani Vatikan doğumlu hiç kimse yok burada. Zaten vatandaşlık da doğuma göre değil, burada çalışmanıza göre alınıyor. Ve eğer siz mesela burada çalışıyorsunuz ve göreviniz bittiyse vatandaşlığınız elinizden alınıyor. Bu şekilde ilginç bir ülke.
You've seen me try, you've seen me break, you've seen me fight the demons I face. You give me air when I can't breathe, when And I can't bear to fight what's coming.
Bakın Vatikan'ın kendi postanesi var.
Seen you break, but I've seen you rebuild. Don't surrender. I hold you here. I've seen you dark skies, but I've seen a clear.
Şu anda biz katedrale doğru yürüyoruz. Katedralin içine gireceğiz. Size orayı da göstereceğim. Zaten minicik bir yer dediğim gibi yani 0.44 kilometre kare alandan oluşan bir ülke. Boşa dünyanın en küçük ülkesi dememişler. Önümüzde kocaman bir sıra var şu anda. Neyse bekleyelim bakalım. Evet, şu an giriş yaptık. Tavanı bayağı hoşuma gitti. İlk orayı çektim. Bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyiymiş burası ya. Bir şey söyleyeyim mi? Gördüğüm en iyi bazilika. Viyana'daki çok iyi diyordum da burası daha iyi. Şu tavana bakar mısınız ya? Muhteşem ya. Yani insan böyle görünce diyor ki nasıl yaptınız bunları? Nasıl bir yetenek yani. Şu kısmı süper ya. Peki benim az önce adamların fotoğrafını çekmem ve fotoğraflarını çekerken cheese, hani gülümseyin dedim. <laughs> Suratlarında maske var. <laughs> Çok saçmaydı. Biz Bazilika'dan çıktık şu anda. Bayağı iyiydi ya. Gerçekten ben diyordum ki hep Viyana'daki en iyisi, en iyisi diyordum. İçini gördüm, hani içi olarak beğendiğim ama yani buranın içi bayağı iyiydi. Gördüğüm en iyisi buydu şu ana kadar. Askerler nöbet değişimi yapıyor şu anda.
Evet arkadaşlar, Vatikan vlogu bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.